yirmi sekiz Şubat mağduruyum. Ee, bu yirmi altı seneye yakın görevden atıldık. dokuz yıl ben Diyanet'te görev yaptım. Ondan sonra görevden atıldıktan sonra bir türlü Diyanet'in inisiyatifine kaldığımızdan dolayı Diyanet de bizi göreve almadı. O zamandan beri biz mağdur olmuşuz. Ee, birçok kişi, yani birçok kurum var. Bizim Diyanet tarafında da çok kişi göreve alındığı halde bizimki olmadı. Hala o hakkımızın peşinde gidiyoruz. Hakkımızı arıyoruz ve fakat bir türlü yolumuzu açmıyorlar. Mağduruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. yirmi sekiz Şubat'ın isminin dahi hatırlatılmasını istemiyoruz. Ee, bundan biz hükümetten de e, Sayın e, Cumhurbaşkanımızdan da bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Yani bizi bazı kişilerin inisiyatifine, insafına bırakmamalarını istiyoruz. Bu kadar okul okuduk, bu kadar zamanımız geçti. Boşu boşuna okumuş gibi olduk. Ee, yani gerçekten camiyi seven insanlardık, imamlığı seven insanlardık. Fakat mağdur edildi, görevden atıldık. Çoluk çocuğumuzun da rızkına mani oldular. E, tabii biz bu dünyada böyle gitmiş fakat ahirette biz bütün bunların yakasına yapışacağız. Bunu söyleyeyim. Yani hakkımızı gasp ettiler, hakkımızı elimizden aldılar. Bundan dolayı biz hakkımızı bu dünyada almasak da ahiretten alırız. Fakat bu dünyada eğer helallaşmak istiyorlarsa hakkımızı versinler.
E, imamlık görevini yaparken, İmam Hatiplik görevini yaparken e, yirmi sekiz Şubat döneminde bundan takriben e, yirmi beş yirmi altı yıl evvel yirmi sekiz Şubat darbesi neticesinde e, hala mağduriyetimiz devam ediyor. E, AK Parti hükümetleri e, birçok düzenleme yaptığı, yaptı, birçok insan, birçok mağdur görevine ve mağduriyeti giderildi halde bizim e, mağduriyetimiz devam ediyor. Bürokratların insafına kalmış, yani herhangi bir engel olmadığı halde, önümüz açık olduğu halde örneğin Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda duyarsızdır. E, sesimizin duyulmasını istiyoruz. Bugün malum yirmi sekiz Şubat dönemidir, e, yıl dönümüdür. Bu vesileyle e, mağduriyetimizi dile getirmek istiyoruz. İnşallah yetkililer duyar.
Ve e, bu soruna soruna çözüm e, üretirler, mağduriyetimiz giderilir. Yani birçok emsalimiz var. E, örneğin imamlık yaparken görevden atılan, aynı durumda olduğumuz belki elli altmış kişi göreve iade edildi. Şu anda görev yapıyorlar üç dört senedir. E, fakat e, biz mağdur edildik. E, yani sesimizi duyurmak istiyoruz.